Kertmenköy Mahallesi muhtarıyım. Başkanıma ve tüm muhtar arkadaşlara başarılar.
31 Mart Mahalli İdareler Seçimleri sonucunda vatandaşların takdirini kazanarak Onikişubat Belediye Başkanlığı'na seçilen Hanifi Toptaş'a hayırlı olsun ziyaretleri devam ediyor. Günün ilk ziyaretini Cumhuriyet Başsavcısı Ramazan Murat Tiryaki yaparken, Başkan Toptaş akabinde Garnizon Komutanı Tuğgeneral Emin Mehmet Terzioğlu'nu misafir etti.
Allah razı olsun.
Sonrasında spor camiasının önemli simalarından Onikişubat İlçe Gençlik ve Spor Müdürü Kadir Gemci ile Kahramanmaraş Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu Başkanı Ekrem Karaoğlan ve yönetimini ağırlayan Başkan Toptaş, mahalle muhtarlarıyla da bir araya geldi.
Murat alıcın mı almayacak mı? Hayır bakalım al.
AK Parti Onikişubat İlçe Başkanı Mücahit Kara ve Onikişubat Muhtarlar Derneği Başkanı Ramazan Gürbak öncülüğündeki çok sayıda mahalle muhtarı ile tek tek selamlaşan ve tebriklerini kabul eden Başkan Toptaş, önemli mesajlar verdi.
Evet, tabii bizler de 31 Mart yerel seçimleriyle birlikte vatandaşlarımız takdirlerini kullandılar, oylarını kullandılar. Hem belediye başkanlarını, aynı zamanda belediye meclis üyelerimizi, aynı zamanda da tüm mahallelerimizde muhtarlarımızı belirlediler. Tabii ki ben şimdiden seçilen tüm arkadaşlarımıza, tüm muhtarlarımıza hayırlı olsun diyorum. Hayırlı hizmetlere vesile olsun inşallah diyorum. Evet, tabii ki seçim zamanında da Mücahit Başkanım da ifade etti. Bir 55 günlük bir seçim kampanya dönemimiz vardı. Burada da bizler aslında kısa bir dönemde bizim için 10 Şubat ilçemizdeki bir 10 Şubat ölçeğindeki bir ilçemize göre baktığımızda 55 günlük süre ama hakikaten elimizden geldiğince 141 mahallemizin hepsine de ulaşmaya çalıştık ve hemen hemen herkesle de burada görüştüğümüzü düşünüyorum ki biliyorsunuz muhtar ocaklarımız vardı. Her gittiğimiz yerde belki ortalama 4-5 civarında muhtar adayımız vardı. Ortalama olarak söylüyorum. Yer yer fazla, yer yer düşük olan. Tek muhtar adayımız vardı. Belki en zorlanmadığımız yerlerden birisi oydu. O tarz yerlerde vardı ama buradaki bütün muhtar arkadaşlarımıza, aday olan arkadaşlarımıza hepsine de ulaşmaya çalıştık. Sizlerle de görüşmeye çalıştık. Netice itibariyle tabii ki vatandaşlarımız takdirlerini kullandılar, oylarını kullandılar ve evet genel olarak baktığımızda belki de geçmiş seçimlere göre biraz daha farklı bir tabloyla karşı karşıya kaldık. Tabii ki bizler de özellikle burada vatandaşımızın takdirleri her zaman başımızın üstünde yeri var. Bizler de özellikle bu sonuçları, bu tabloyu göz önünde bulundurarak vatandaşlarımıza hizmet etme noktasında inşallah gerekli dersleri çıkartarak çok daha fazla mücadelemizi sürdüreceğiz.
Onikişubat Muhtarlar Derneği Başkanı Ramazan Gürbak, günün anısına Başkan Toptaş'a hediye takdiminde bulundu. Ziyaret toplu hatıra fotoğrafı çekimiyle son buldu.